Merhaba arkadaşlar, size yine Cannes iki bin yirmi dört Festivali'nin Evrim Alasya ve Barış Kılıç muhteşem görüntülerini getirdim. Fransa'nın Cannes'inde sokak e, pozları vererek muhteşem eğlenceli görüntülerini paylaşılan andan e, büyük e, görüntü ve yorumlar yazıldı. Mükemmel görüntülerin birkaçını sizler için videomda yerleştireceğim. Lütfen siz de beğenin, paylaşın. Bu tarz videolarımın devamı gelsin. Öncelikle kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.